Hepinize selamlar dostlar. Big Bass Halloween oyununu Manuel şekilde oynarken oyun bir anda free spin'e girdi. Video kaydını açmamıştım. Hemen ben de video kaydını açtım. Bunu sizlere izletmek için 750 liradan farm yaparken free spin'e girdik. 30.750 lirayı şimdiden ödedi. X2'ye giriş sağladık. Haydi bakalım. Şuradan bir 100.000 lira civarı falan alırsak var ya, yemin ederim bizim için 10 numara olacak. Şansa videoyu açmamıştım. Videoyu açmadığım anda oyunda free spin geldi. Giriş sağladım. Ara ödemeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Haydi bakalım, şansımız daim olsun. Kasa başlangıcım 50.000 liraydı. Para at oğlum şuralara. Güzel para at. Olur. 6.000 lira. Allah bereket versin. Yapıştır gelsin. Hadi döşe oğlum. Çok iyisin. Çok iyisin. 6.000 lira da buradan bir tane daha gelirse arkadaşlar X3'e gireceğiz. Lütfen bir tane daha gel. 51.000 lira ödedi bu arada. Bir tane daha gelirse yemin ederim uçuşlardayız ya. X3 çok güzel bir ödeme yapar bize. Sonda gelmen lazım. Geldi. İşte bu lan. İşte bu amına koyduğum. Abi buradan ne vereceksin sen? Neler yapıyorsun? Yapıştır gelsin be. Amına koyduğumun oyunu seni. Haydi 69.000 lira şimdiden aldık. X3'e startımızı veriyoruz. X3'te var ya, güzel bir ödeme alsak şöyle bir 7.5'lar 10'lar X3'te çarpacak. Çok güzel bir ödeme yapar bize. Bir kere versen yeter lan. Fazlasında gözüm yok. Bir kere. X3'te bir öde dedim. Ne verdin? Yapıştır gelsin be. Epic win. İşte bu lan. İşte bu amına koyduğumun oyunu. Amına koyduğumun oyunu. Yemin ederim var ya, rastgele girdim, hiç bilmediğim oyun. 125.625 lira verdi şimdiden. Bir tane daha atarsan çıldırırım. Bir tane daha at lütfen. Lütfen para at. Oğlum boş geçme be. İlk sona gidiyor abi. İki tane daha gel. İki tane daha gel. Gelmedi. Sonda gelir mi? Gelmedi. Sonda iki tane daha. Lütfen. Abi çok güzel kar ya. Vallahi çok güzel kar. Arkadaşlar kasa 156.000 liraya ulaştı. 50.000 lirayla başlamıştım. 750 liradan farm yaparken şans eseri girdim. Arkadaşlar bunun şerefine Kişi başı 10 kişiye 3000 lira çekilişi yapıyorum. Çekiliş cumartesi günü açıklanacak. Yapmanız gereken yorumlara Papara Payfix numaranızı yazmaktır. Çekilişe katılım sağlamak için. Aynı zamanda dostlar Big Bass Halloween oyununu denemek isterseniz 200 TL bedava deneme bonusu olan siteyi de yorumlara bıraktım. Bu arada kasamız 156 bin liraya çıktı. Aslında güzel bir tutar bizim için. Az önce 75 bin liralık bir free spin'e girmişiz. 750 liradan farm yaparken. Normalde almaya pek cesaret edemeyeceğim rakamlar. Önceki zamanlarda alıyorduk ama fakat şu anda maddi durumlar eskisi kadar iyi değil. Ondan dolayı alamıyorum. 750 TL'den şans eseri bir free spin'e girdik. Dediğim gibi o şekilde olmuştu. Yüklemem dostlar 50 bin lira. Şu anda 156 bin lira var. 30 bin liralık daha devam edeceğim. 100 bin lira dur noktam. Dediğim gibi ve 4 tane de scatter geldi abi. 15 tane spinimiz var. Haydi bakalım. Kasa bir 200-300'leri görse var ya, tadından yenmez. Yemin ederim tadından yenmez. Abicim bak uzatmayı verdin. Şuradan bir şey değil be. 30'a 60 ver. 10 da alalım. Kayıplara karışalım direkt. Hiç uğraşmayalım. Hadi oğlum be. 7 spinimiz kaldı. Ah be. En azından başa gelseydi bir 4-5 bin lira alırdık oradan. Ama gelmedi. Buradan ne verdin? En azından yarısını kurtarırsak iyi buradan. Kasayı gelmezse arkadaşlar %100 diyeceğim. 3600, 1200 de öyle. 4200 lira da buradan. Çeyreğini kurtardık gibi bir şey oldu kasanın. Bakalım ne oldu. Kasa 137 bin liraya şey yaptı. Abi bir risk daha alayım ya. Başlangıcım zaten 50 bin lira. 50 bin lira karla oyunu sonlandırırım gelmezse. Yapacak hiçbir şeyim yok. Burada öderse ama var ya 35 bin liraya çok şahane öder. Tadından yenmez. 2457 aldık başlar başlamaz. Haydi dayıcım. Bu oyunun arkadaşlar satın alması değil zaten. Manuel çevirmesinde biraz iş var. Ben satın alma denedim fazla ödedi diye.
İki tane birden geldi. Çok iyisin. 4900 de oraya. Güzelsin. Bir tane daha gelirsen Big Win'i aldık buradan bu arada. X2'ye giriş sağlayacağız. Lütfen bir tane daha gel. Lütfen rica ediyorum senden. Geldi. Geldi, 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 geldi. Geldi. Kara şapkalı dayım geldi. Haydi kara şapkalı dayım. Aslan dayım, aslan dayım, aslan dayım. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Yapıştır gelsin be. İşte bu lan. Mega Win'i de aldık buradan 25.000. Haydi oğlum 10.000 liramız kaldı. Şöyle kalın bir ödeme daha yapsam var ya bana be. Ben de onu alsam gitsem para at yukarıya atma direkt lütfen. Az attı. Ama olsun. 4900 de buradan. Parayı kurtardık gibi bir şey oldu burada. Bir şov daha yapman gerekiyor bak burada. 6 tane spinimiz var. 6 spinde bir 7'lere 8'lere çarpan atarsan bu iş tadından yenmez. Bak yapma bunu işte dayıcım. Şımarma bak. 2 spinimiz kaldı. Bir şov daha yapacağım be dayıcım. Bu kadar zor mu? Zormuş demek ki. Abi 35 bin liralık alalım. Kasa inşallah düz yüz yapar gelmese bile. Haydi bakalım. Umudumuz taze henüz. Lan ondan vermeyeceksin yoksa. Abi versen de vermesen de alır giderim. 50 bin lira güzel para. Kim bilirse desin. 700 bin liralık balık kaçtı bu arada. Haydi oğlum yüksek bir şey at be. Son iki spin. <laughs> 700 TL verdin. Şaka mısın oğlum sen ya? Son da verecek misin bir şey? Vay senin ben amına koyayım ya. Bak vallahi bak yemin ederim kıl oldum ya. Amına koyayım. Korkanı sikeyim la gel. 40 bin liralık alıyorum gel. Gel üstüne gideceğim amına koydum oyunu senin var ya. İyi içerlendirdim. İyi, iyi, iyi kuruldum sana. Şurada böyle alayım gideyim ya. 100 bin lirada duracaktım bak kendimi yine stoplayamadım. 750 atarsan sikerim seni. Buyur buradan yak. İki tane birden geldi. Haydi oğlum. Güzel. 9600 de öyle gelecek. Güzel. Güzel. X2'ye girelim mi? Moruk X2'ye bizi bir sok. Bu sefer 40 bin liralık spin. Ortalama amına bu kadar. 35.200 güzel. 38 bin lirasını kurtardık arkadaşlar bastığımız paranın.
Abi burada da vermezse ben oyunu sonlandıracağım ya. Sikerim bunların vereceği paranın amına koyayım ya. Bunlar sikişte ya. Vallahi billahi sikişte ya. Burada vermezse bunlar sikişte demek abi. Ben alır kaçarım direkt. X2'ye de giremedik bu arada. Bir risk daha alsak mı? 50 bin lirayla başlamıştık. 45 bin lira aslında güzel para ya. Arkadaşlar ben daha fazla devam etmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Papara Payfix numaranızı yazmayı unutmayın. 45 bin lira güzel para. Normalde güzel bir kar etmiştik 100 bin lira gibi ama şimdi devam edersem oyun beni benden alacak. Kendini belli etti. Rengini belli etti. Onun için devam etmiyorum. Ya da şöyle bir şey yapayım ben. Biraz beti yüksek tutalım. 600 liradan manuel şekilde 90'a kadar bir çevirme yapalım. Belki şeş kaza gireriz. 40 bin lira karımız olmuş olur. Ne vereceksin buradan? 12.600 olur. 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 Devam abi. 100 bin lira dur noktamız. Oyun bizi göndermek istemiyor. Belki bir scatter'a gireriz buradan. 1800 olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda kişi başı 3000 TL çekiliş için de Papara Payfix numaranızı bırakmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Bu arada 100.856 kaldı. Şöyle yapsak. Oo, 900 atlıyor. Olmaz. Haydi bakalım. Sonda şansımıza gelir mi? Gelmedi. Dostlar beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. 200 TL deneme bonusundan da faydalanmayı unutmayın. Görüşmek üzere.